Yine o sıkıcı günlerden biri ve ben gerçekten çok sıkılıyorum. Of, ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Televizyonda da hiçbir şey yok zaten. Ne yapsam ki bir düşünüyorum, düşünüyorum. Hey, piyano mu çalsam acaba? Bence çok güzel fikir. Hemen piyanomun başına gideyim. Aa, sen de mi buradasın şişkocuk? Ama ne kadar da tatlısın. Dur bakalım sen burada, ben hemen piyanomu çalayım. Açayım. Tamam. Kollarımı da sıvadım mı? Evet. Ya bundan da sıkıldım ama ya. Çalamıyorum da zaten düzgün. Ne yapacağım ben şimdi kedicik? Düşüneyim de bari. Ay, saçımda bir şey mi yapsam? Hii, kuaföre gidebilirim. Hemen kuaföre gideyim bence. Çok güzel fikir. Hemen gidiyorum. Aha da geldim. Umarım dolu değildirler de hemen alırlar beni.
Gel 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 gel.
Yok yok yok, aman aman ben gelmeyeyim. Ben vazgeçtim. Evime gideyim ben artık. Kolay gelsin size, ben gidiyorum. Hadi bay bay, görüşürüz.
Gel yavrum, gel yavrum, gel gel. Hoş geldiniz.
Ya bir şey soracağım.
Hoş geldiniz.
Siz burada çalışmıyordunuz ki.
<laughs> Evet, ben burada çalışıyorum artık.
Ne?
İzin.
Ya Şükran Hanım nerede?
<laughs> Şükran Hanım'a izin verdim.
Ya ben ondan randevu aldım.
Ömür boyu izin. <laughs>
Ya ne ömür bu? Çok bağırıyorsunuz. Biraz sessiz olur musunuz? Ya siz kimsiniz?
Olamaz.
Ben tanımıyorum sizi ya.
Çok muhteşem bir kuaförüm ben.
Ya ben de şey yapayım. Başka güne randevu alayım. Hani Şükran Hanım'ın...
Hayır. Montunu çıkar. Montunu çıkar.
Ya bırakır mısınız?
Rahat et, rahat. <laughs>
Allah'ım nereye geldim ben ya?
Rahat et.
Ya dikkatli olur musunuz montumu lütfen?
<laughs> Montun uçuyor şimdi.
Ya ben...
Birazdan da kellen de uçabilir. <laughs>
Ne diyor bu ya? Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben de Şükran Hanım'ın olduğu bir günde randevu alayım geleyim. Olur mu?
Tara! Olmaz.
Ya tamam o zaman ben ne istediğimi söyleyeyim size, artık çabucak yapın gideyim ben, tamam mı? Ben küçük bir değişiklik istiyorum kendimde ama küçük.
Küçük.
Evet, küçük bir değişiklik istiyorum.
Küçük keserim.
Evet.
Buraları böyle küçük küçük keserim.
Hayır hayır, kesmeden bir değişiklik. Belki bilmiyorum, kesmeden bir değişiklik yapabilirsiniz.
Nereleri keselim? Kazıyalım.
Ya ne kazıması beyefendi, ben gideceğim ya böyle yaparsanız.
Kazıyalım. Kafanızı kazıyalım.
Ya ben gidiyorum gerçekten.
Hayır, otur bakalım.
Ya bırakır mısınız beni?
Gitmek yok.
Ay ben nereye geldim? Ya tamam o zaman ne yapacaksınız yapın, ben hadi hallolsun gideyim artık, tamam mı?
Nereye gideceksin?
Eve gideceğim hadi.
Hayır. Ben o zaman senin saçlarını kazıyım böyle kökünden böyle.
Ya hayır, kazımak yok, kazımak yok, tamam tamam hadi.
Kazıyayım böyle. Tamam. Geldi geldi geldi.
Hayır hayır hayır, istemiyorum.
Çık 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 çık. Neyi istemiyorsun? Çık.
Ya benim telefonla konuşmam lazım, ben gidiyorum.
Telefonla mı?
Evet ben gidiyorum.
Hey, buraya gel, nereye gidiyorsun?
Ya Allah'ım ben nereye geldim?
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Kaçmak istiyorum.
Ben nereye geldim ya? Nasıl kaçacağım buradan arkadaşlar? Ya ben normalde buraya geliyordum da Şükran abla vardı. Nereye gitmiş kadıncağız yok ortada. Kim bilir kadına ne yaptı ya? Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şu an beni burada telefonla konuşuyor sanıyor. Telefonum içeride kaldı. Böyle krizli bir durum olamaz gerçekten. Bu adam kim hiç tanımıyorum ya. Gerçekten şu an ne yapacağım bilmiyorum. Geliyor falan olmasın. Ayak sesi de geliyor. Allah Allah. Allah, telefonu konuş. Alo. Evet anne, tamam sonra konuşuruz anne. <laughs> Yine geldi ya. Ya benim telefonum.
Kesiyor muyuz?
Hayır hayır. Benim telefonla konuşmam bitmedi. Acaba çıkabilir miyim?
Lazer mi yaptıracağım?
Hayır, lazer hiç yaptırmıyorum.
Lazer yaptırabiliriz.
Allah'ım yarabbim.
Ha?
<laughs> İstemiyorum, yanarım.
Lazer böyle yakarım.
Ya ben kuaföre geldim ya Allah aşkına ya.
Her tarafını yakabilirim. Lazerle yakabilirim böyle gel.
İstemiyorum, bırakır mısınız?
Böyle boğabilirim vallahi seni bile boğazına getirebilirim.
Ya manyak mıdır nedir bu ya? Git başımdan ya. Allah aşkına gitsene ya.
Gel getir sen de.
Git ya, git git git.
Bir şey söyleyeceğim.
İçeri git ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım benim buradan kaçmam lazım.
Hemen gelmezsen yakarım buraları.
Manyak mısın nesin, git ya. Of ya, ne yapacağım ben ya?
Gel buraya, çabuk gel.
Arkadaşlar ne yapacağım ben, lazer mazer diyor, yakacağım diyor. Gerçekten şaşırdım, ne yapacağım? Buradan direkt kaçmam gerekiyor. Kapıya gidip koşsam yetişebilir miyim acaba diye düşünüyorum. Gelin hep beraber koşalım. Allah, gidip hep beraber kapıya koşalım. Hazır mısınız? Allah'ım koku sıktım buralarda, bayılacağım şimdi. Evet açıyorum, tamam. Nerede bu ya? Hayır ya.
Yanmaya hazır mısın acaba?
Ya bak vallahi lazer mazer istemiyorum ben ya. Yemin ederim lazer falan istemiyorum.
Hiç merak etme, dışarı çıkamazsın zaten.
Ya hayır hayır lazer.
Ben her tarafını bununla
Ya bunu nereden buldun ya?
yakabilirim, biliyorsun değil mi?
İçerideydi makine. Beni bir dinler misiniz? Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Dinliyorum. Evet.
Saçımı yıkayalım. Ve sonra gideyim.
Yıkayalım. Evet, kaynar suyla yıkayabiliriz.
Ben salona gidiyorum.
Hadi o zaman gidelim, kaynar suyla yıkayalım.
Allah ben nereye düştüm ya? Nereye düştüm? Ya bir şey söyleyeceğim. Bir sakin durursanız ben artık anlatacağım size ne istediğimi.
Evet. Burada.
Ben yıkamadan vazgeçtim. Bir durabilir misiniz beyefendi yerinizde? Gerçekten durmuyorsunuz çünkü.
Durdu.
Saçıma bir şekil istiyorum, tamam mı? Yani fön falan çekin, ben gideyim artık.
Saçınıza?
Tamam mı?
Saçınıza şekil mi?
Saçıma şekil istiyorum.
Tabii ki. Bak burada Eda Hanım var.
Ne?
Eda Hanım'la tanışmak ister misin?
Eda Hanım kim bu kim?
Kendisi eski müşterimizdi. Burada sonsuza kadar model olarak kalmak istedi. <laughs> Ben de onu kıramadım.
<laughs> Nereye geldim ben ya?
Bu yüzden model olarak tutuyorum.
Ben vazgeçtim, saçımı yıkayalım, tamam mı?
Seninkini de tutalım.
Tamam, hayır hayır hayır, gerek yok gerek yok gerek.
Buradan.
Ya bir gider misin kardeşim ya? <laughs> İstemiyorum ya.
Hiç acımayacak efendim.
Oh, Allah'ım nereye geldim ben ya?
Hiç acımayacak.
Ben oturuyorum tamam. Saçımı yıkayın o zaman.
Buraya otur. Boynunu yasla.
Annemi istiyorum.
Kafanı koy.
Tamam tamam annemi istiyorum.
Saçların burada. Uzun. Saçlar.
Elleme saçımı.
Böyle yapsam.
Ay küçük o.
Böyle bununla biraz geri çek.
Ya hayır hayır istemiyorum tamam.
Geri çek. Geri böyle.
Tamam. Ne yapıyorsun ya?
Bu. Bir dakika.
Hayır ya ne yapıyorsun ya? Ya manyak mısın nesin ya?
Tamam şaka. Şaka yaptım şaka.
Allah'ım ya Rabbim sinirlerim bozuluyor ya. Saçımı yıkayacaksan yıka, yıkamayacaksan gideceğim. Ben kaçacağım. Kaçmam lazım benim.
Gel gel gel.
Gidiyorum ben, gideceğim valla.
Kaynar su. Nereye gidiyorsun?
Ya düzgün yapın bir şeyleri. Yeter artık. Çok sinirlendim ya. Allah'ım bitsin bu işkence artık.
Lütfen gel. Hiç acımayacak. Kaynar suyla yapacağım hepsini.
Ya. Ya kafam yanıyor.
Bir dakika getir.
Kafam yanıyor. Ya kafam.
Getir kafa yanmaz. Kafa yanmaz.
Allah'ım var ya bak şimdi. Var ya bak. Sinirleniyorum ya. Sinirleniyorum. Nasıl bir kuaförsün sen? Deli oldum, yeter ya. Yeter. Yeter git başımdan. Ya git. Yemin ederim.
Ayağıma vurdun, çok acıdı. Ayağım gerçekten acayip acıdı.
Bıktım ben artık, saçım da ıslandı ya.
Uy, uy, bacağım acıdı.
Ya saçımı kurutun da gitsem ben artık.
Neden bacağıma vurdunuz ki küçük hanım?
Ya bacaklarım altınlardı benim ya.
Ben hiç yani vurmamak gerekiyordu.
<laughs> Ya ben ücret...
Şimdi ben biraz sinirlendim. Bacağıma vurdun çünkü. Benim bacağıma vurmanı hiç istemezdim.
Allah'ım kaçmam lazım şu an. Kaçmam lazım. Ben ücret ne kadar vereyim, ben kaçayım, tamam mı?
Ben biraz
Yemin ederim manyak bu adam, kaçmam.
ücret çok ucuz. Sadece burada kalabilirsin sonsuza kadar.
Allah'ım ben kaçıyorum. Kaçacağım ya yarabbim.
Pardon, bir dakika durur musunuz acaba?
Ne istiyorsun ben? Para mı istiyorsun? Para vereyim ne?
Hayır hayır, çok özür dilerim sizden.
Ne?
Gerçekten çok üzgünüm. Çünkü benim hiç şimdiye kadar sizden fazla böyle bir müşterim olmadı.
Neden? Nasıl müşterin olmadı ya?
Yani benim oldu da hepsi.
Ya bu tiple sence müşterin olmaması gayet normal yani.
Yani oldular da hiçbiri bana şey yapamadı.
Sen bir şey soracağım. Bir şey sorabilir miyim lütfen?
Evet.
Deliler Hastanesi'nden falan kaçmış olabilir misin? Bak kaçtıysan polis arayacağım, doğruyu söyle.
Diye müşterilerimin arasında deliler olduğu da doğruydu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben gidiyorum tamam mı? O zaman.
Ama ben ne yapacağım o zaman, burada tek başıma kalacağım.
Ya ne yapayım kardeşim, sen bana her şeyi yaptın bugün içinde.
Özür dilerim efendim. Ben çok üzgünüm.
Ya böyle de yapma ama ya.
Gerçekten çok üzgünüm.
Ya tamam o zaman, tamam mı? Kendine iyi bak, hoşça kal.
Yağmur. Yağmur. Yağmur kalksana abicim.
Ya ne oldu ya?
Abicim kalksana.
Bir saniye, bir saniye.
Ne bir saniye Yağmur, hadi kalk yerine yat.
Ya rüya gördüm, vallahi rüya gördüm sanırsam.
Ne rüyası ya?
Kabus gibiydi, rüya gibi de değildi. Ben uyumuş muyum? Bir saniye, gerçek değildi değil mi?
Evet.
Ay Allah'ım.
Ne gerçek değildi Yağmur, ne saçmalıyorsun?
Ya abi sen deli bir kuaföre dönüşmüştün. Sürekli peşimden kovalıyordun.
Yok artık daha neler.
Böyle yüzün de bembeyazdı. Böyle çok değişikti gerçekten. Çok kötü, çok iğrenç bir rüya gördüm ya.
Yağmur hadi, üstün açık kalmış ondan herhalde. Hadi git yerine yat, burada uyuyakalmışsın.
Ya ben gidip yüzümü yıkayacağım artık. Ne yapayım? Çok kötüydü gerçekten abi. Kuaförde hissettim şu an.
Hayır kuaför tabii ki değilim Yağmur, saçma saçma konuşma.
Tamam gidiyorum ben.
Hadi git yerine yat.
Of.